Neler yapıyorsun Toprak Alp? Açıldı mı?
Açamıyorum.
Açamadın mı? Yardım etmemi ister misin? Çıkardım. Sen de onu mu çıkarıyorsun? Tekrar yardım edeyim mi? Orayı dur açayım. Tamir setiyle uğraşan bir Toprak Alp. Güm güm güm. Güm güm güm. Sen şimdi bunlarla uğraşıyorsun ama arabam burada seni bekliyor. Tamir edilmeyi bekleyen bir araba. Bence bunu ters çevirelim. Şöyle. Ve sen bunu daha rahat tamir edebilirsin bu şekilde. Ne dersin? Hala onunla mı uğraşıyorsun? O zaman ben tamir edeyim. Evet, gel bakalım araba. Oo. Birazcık acelemiz var galiba. Hızlı hızlı tamir ediyoruz. Arabanın sahibi mi acil seni aradı yoksa oğlum? Oo, aman dikkat et. Kırma bir yerlerini. Abi. Abi. Abi yaptın mı arabayı abi?
Ah.
Hazır mı araba? Bir sür bakalım. Sür bakalım olmuş mu? Hayır, içine bin de sür. Hadi anneciğim, bir test et bakayım arabayı, olmuş mu? Sür bakalım. Oo, olmuş mu?
Ben biraz sonra tükürdüm.
Gerçekten mi? Dın dın dın. Hayır. <gasps>
Batman kardeş.
Oo, bakalım kornası çalıyor mu?
Ah. Ah. Ay bak.
Ben seni bitmiş tamir etmeyeyim.
Benzini mi bitmiş?
Evet.
Acil benzine gitmen lazım. Hemen git benzinini doldur. Çabuk benzinciye, petrole gitmen lazım. Hadi anneciğim.
Anneciğim tamir etmeliyim.
Tamam, tamir et.
Yaptık
Çok yaşa. Hadi bakalım. Çok merak ediyorum nasıl tamir edeceksin. Acaba olacak mı araba? Hadi bir dene bakalım olmuş mu araba?
Ya orada.
Neden atıyorsun ama? Atmamalısın.
Nasıl mı tabii?
Görüşürüz.